Hepinize merhaba. Devletler arası ilişkileri çözümlemenin, analiz etmenin pratik yönlerinden biri paranın nereye aktığına bakmaktan geçiyor. Elbette bunun en önemli iki ayağı petrol boru hatları ve gaz boru hatları. Bu iki boru hatlarının yönü de devletler arası ilişkileri, jeopolitik güç mücadelesini çözümlemede dikkate alacağımız önemli parametrelerdir. Bugün bu bağlamda bölgemizi ilgilendiren güç mücadelesinde gaz-politik mücadeleye, hamlelere bakacağız. Önce bir sınıflandırma yapalım. Bölgemizde 4 temel gaz sahası var. Doğal gaz çıkarılan bölge var. Bunlardan birincisi elbette Rusya. Rusya'nın çok önemli bir gaz rezervi var. İkincil olarak Hazar gaz havzası var. Burada işte Türkmenistan, Azerbaycan gazları. Üçüncü olarak Körfez havzası var. Burada da İran ve Katar'ın doğal gazları var. Kuşkusuz Birleşik Arap Emirlikleri vesaire diğerleri de var ama İran ve Katar burada esas büyük ana havzayı oluşturuyorlar. Hatta 51 milyon ton metreküple ortak bir havzaya da sahipler. Dördüncü olarak da bölgemizdeki önemli bir gaz rezerv alanı, gaz sahası Doğu Akdeniz. Orada da ağırlıkla Mısır ve İsrail gazları var. Şimdi tabii bu gazlar için en yakın ve en büyük pazar haliyle Avrupa. Fakat Ukrayna Savaşı bu güzergahla ilgili olarak gaz-politik denklemi belli oranlarda değiştirdi biliyorsunuz. Avrupa'ya ulaşan Rus gazı Amerika'nın baskısı sonucu azalmış oldu. Amerika gerek Brüksel'e siyasi şantajla gerekse Kuzey Akım'a doğrudan sabotajlarla Avrupalı ülkelerin Rusya'dan gaz alımlarını belli oranlarda düşürebildi. O boşluğu nasıl doldurdu ya da ne kadarını doldurdu derseniz o boşluğu da kendi sıvılaştırılmış doğal gazını, LNG'sini satarak Avrupa'ya hem de pahalı satarak doldurmaya çalıştı. Diğer yandan Doğu Akdeniz'de tabii rezervler bulundu. Ayrıca Körfez'de normalleşme adımları atılıyor biliyorsunuz. İran ve Körfez ülkeleri, Körfez ülkeleri kendi aralarında, çünkü biliyorsunuz birkaç yıl önce Katar ve diğerleri diye bölünmüşlerdi. İran zaten Körfez ülkeleriyle karşı karşıyalardı. Şimdi Çin'in özellikle kolaylaştırıcılığıyla bu bölgede de Körfez'de de normalleşme başladı. Haliyle normalleşme durumu İran ve Katar'ın ortak havzasındaki doğalgazının da artık önünün açılmasını sağlayacak bir gelişme olarak önümüzde duruyor. Dolayısıyla bölgemizdeki genel olarak enerji-politik ama özel olarak da gaz-politik diyeceğimiz denklemler var ve bu denklemler özellikle son bir yıldır değişmeye başladı. Ukrayna Savaşı, normalleşme vesaire gibi adımlarla. Şimdi tabii Türkiye bu gaz-politik mücadelede Nerede derseniz tamam Karadeniz'de bir miktar gaz rezervi bulundu ama bu bahsettiğimiz ölçekte diğer ülkeleri havzalarını ölçek alırsak Türkiye'nin tabii bir üretici pozisyonunda henüz bulunmasını sağlayacak bir oran değil. Fakat tabii Türkiye bu gaz-politik mücadelede daha önce de olduğu gibi yine bir köprü konumunda, gaz rezervleriyle pazar arasında, yani Avrupa arasında köprü rolüne sahip. Ama eğer işte Türkiye bu köprü rolünü bir hub, bir terminal rolüne yükseltebilirse Türkiye açısından bu kritik önemde olacak. Aslında Ukrayna Savaşı Türkiye'nin önüne bu açıdan bir fırsat doğurdu. Rusya Türkiye'de biliyorsunuz bir gaz merkezi kurma önerisi yapmıştı. Böylece Türkiye sadece topraklarından gaz taşınan bir ülke değil, o gazın depolandığı bir merkez olacaktı. Haliyle bu tabii fiyat belirleme işine ortaklık etmeyi sağlayabilecekti ve buna benzer başka avantajları da olacaktı. Ancak bu doğalgaz merkezi konusu bir yıldır gündemde ama olması gerektiği hızda ölçüde ilerleyemediği görülüyor. Yakın zamanda da Rusya Devlet Başkanı Putin'in bu konuda dikkat çekici bazı sözleri oldu. Cumhuriyet Gazetesi'nden 30 Temmuz 2023'ten aktarayım. Şöyle diyor Putin: gaz dağıtım merkezi konusu gündemde kalmaya devam ediyor. Ancak şu bilinmeli ki depolarda gaz depolanmayacak. Bu merkez sadece bir e-ticaret platformu olarak faaliyet yürütecek. Evet, tabii Putin'in bu açıklaması Türkiye ile olan gaz rezerv, gaz merkezi kurma projesinin seviyesini düşürme anlamına mı geliyor? Yoksa başka anlamları mı var? Bu gaz politik meseleleri inceleyen uzmanlar tarafından çokça düşünüldü, tartışıldı. Bana kalırsa bu projenin seviyesini düşürmekten ziyade aslında Putin'in bu devreye giren yeni gazlar nedeniyle ortaya çıkan yeni rekabette bir taktik hamle olarak değerlendirilebilir, düşünülebilir. Göreceğiz. Çünkü bölgede başka önemli gelişmeler var. Ciddi gaz-politik hamleleri var. Örneğin Rusya ile İran arasında yeni bir ortaklık inşa edilmeye çalışılıyor. Geçen günlerde İran Petrol Bakanı Cevat Ovci bir açıklama yapmıştı ve dört ülkeyi ilgilendiren bir proje ortaya atmıştı. İşte Rusya, Türkmenistan, Katar ve İran, bu dört ülke ki dört büyük doğalgaz ihracatçısı bunlar. İran'ın güneyindeki Asuliye'de bir ortak doğalgaz merkezi kurma teklifi getirmişti İran.
Tekrar ediyorum, Rusya, Türkmenistan, İran ve Katar. Dört büyük ülke. Şimdi tabii orada ne oldu peki? Bu teklif sadece bir teklif mi? Hayata geçebilecek bazı adımlar atılıyor mu? İşte bu konuda yeni bir açıklama geldi. Bir İran heyetinin bu konuyu görüşmek için Rusya'ya gittiğini öğrenmiş olduk. Mehr Haber Ajansı'nın 7 Ağustos 2023 tarihli haberinden. Ve o ziyaretle ilgili de İran Petrol Bakan Yardımcısı Mecid Çeyini'nin açıklaması var. Diyor ki, şu anda uzman ekibimiz Rusya'da bulunuyor. Bu alanda bazı anlaşmalar sağlandı ve her şeyin yolunda gitmesini umuyoruz. Evet, yani o anlaşma ne kadar hayata geçecek, geçiyor bunları bilemiyoruz ama tabii İran, Katar, Rusya ve Türkmenistan bu dört büyük gaz ihracatçısının yan yana gelip bir gaz rezerv, ortak gaz merkezi kurabilecek olmaları hakikaten çok çok önemli. Bir nevi gaz OPEC'i gibi bir yapı aslında bu dört büyük güç. Tabii şimdi bu bizi ilgilendiren kısmı İran'da doğalgaz merkezi olursa bu Türkiye'dekini nasıl etkiler? Mesele bizim açımızdan bu. Yani ortada çünkü bu haliyle proje olarak biri Türkiye'de, biri İran'da iki doğalgaz merkezi var. İkisinde de Rusya aktör olarak da var. Peki işte bu ikisinden acaba Rusya açısından bakarsak biri mi hayata geçer yoksa iki ayrı doğalgaz merkezi de aslında bölge ve pazarlar açısından bir ihtiyaç mıdır? Bütün bunları önümüzdeki süreçte göreceğiz. Ama tabii sadece Avrupa pazarı diye değil, büyüyen, gelişen Asya pazarını da düşünürseniz sadece Çin değil artık, çünkü Hindistan gibi büyük enerji ithalatçıları da var. Dolayısıyla bir Asya pazarını da göz önünde bulundurursak her iki doğalgaz merkezine neden ihtiyaç olmasın? Hatta bu iki merkez bir eşgüdüm içerisinde yürüyebilirse üretenler açısından da bir kolektif kazanç sağlayabilmesi pekala mümkün olacak. Elbette Rusya'nın, İran'ın, Katar'ın ve Türkmenistan'ın gazları için İran'da bir gaz merkezi kurulması bu dediğim gibi üretenlerin büyüklüğü, ölçekleri, çapları nedeniyle çok çok önemli. Ancak yine de bu bana kalırsa Türkiye'nin gaz merkezi kurulması şansını azaltmıyor. Çünkü Türkiye açısından sadece Rusya gazı değil, aslında Doğu Akdeniz gazı da önemli bir faktör olmaya başladı. Zaten bir Azeri gaz faktörü de var, onu da unutmamak lazım. Doğu Akdeniz'de nedir durum derseniz, Doğu Akdeniz'de biliyorsunuz epey bir gaz-politik, enerji-politik güç mücadelesi yapıldı. Türkiye'yi dışlayarak orada işte Yunanistan, Rum kesimi, İsrail, Mısır, Amerika, Avrupa bir gaz projesi oluşturmaya çalıştılar. Neydi proje? İşte Kıbrıs adasından Girit adasına deniz altından boru hattı döşenecek. Girit'ten de Yunan anakarasına deniz altından boru hattı döşenecek. Yunan anakarasından da işte Avrupa pazarına ulaştırılmış olacak İsrail, Mısır gazları. Şimdi tabii bu çok ekonomik değil. Deniz altından bu kadar boru hatları ve rezervin ve bu boru hatlarının karşılaştırılması çok mantıklı gelmedi, yapılabilir görünmedi. Hala bu proje, yani eğer Doğu Akdeniz gazları Avrupa pazarına taşınacaksa en uygun yöntem LNG'lerle sıvılaştırılmış doğal gaz gemilerle boru hattı kadar tabii verimli olmayacağı için en kısa ve en kestirme yol hala Türkiye. Sadece Kıbrıs'tan Türkiye'ye deniz altından uzanacak bir hat yeterli. Zaten Ceyhan'dan Türkiye'nin batı pazarlarına ulaşacak mevcut hatları var. Onlar kullanılmış olacak. Dolayısıyla Türkiye en kısa, en ekonomik çözüm. Doğalgaz rezervlerinin, Doğu Akdeniz'deki rezervlerin batıya taşınması açısından. Şimdi bunun tabii İsrail tarafından artık bunun konuşulmaya istekli olduğu anlaşılıyor. Nereden biliyoruz? Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan birkaç hafta önce bir açıklama yapmıştı. İşte İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Türkiye'ye ziyareti olacaktı. O ziyarette biz bu Türkiye üzerinden İsrail gazının taşınması işini de konuşacağız demişti. Fakat o ziyaret olamadı. Sağlık problemi nedeniyle Netanyahu'nun bir kalp sorunu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Kalp pili vesaire takılmıştı. Fakat netice itibariyle Başbakan, İsrail Başbakanı ve Türkiye Cumhurbaşkanı bunun konuşulacağını resmi olarak açıkladılarsa şimdi olmasa da sonra illaki konuşulacaktır. Diğer yandan Türkiye tabii Mısır'la da normalleşmeye başladı. İyi kötü o da ilerliyor. Dolayısıyla hem Mısır'la normalleşince, İsrail'le normalleşildi. Mısır'la da normalleşilirse buradan bir Doğu Akdeniz gazlarının Türkiye üzerinden Batı pazarlarına taşınması yeniden ortaya çıkmış olacaktır. Dolayısıyla bütün denklemler yeniden kurulmuş olacaktır. Tabii asıl mesele burada şu. Yani bu projeleri hem İran'da bir ortak gaz merkezi ya da Türkiye'de ortak bir gaz merkezini iki ayrı birbirine rakip proje gibi değil de aslında bunları birbirine ortak yapabilmek asıl mesele. Çünkü bölgesel kazanç, kolektif kazanç temelli bir yaklaşım sergilenirse bu herkes için en büyük kazanç olacaktır ve mümkündür. Bölgesel kolektif kazanç dediğimizde bölgenin üreticisiyle, köprüsüyle, terminaliyle bütün bu coğrafyanın Karadeniz, Doğu Akdeniz, Körfez, Hazar dört deniz arasında Ve tabii buna işte Süveyş'i, Aden Körfezi'ni falan da ekleyin. Kanallar, denizler ve bir zengin enerji yatağı olan bir bölge. Şimdi bu bölgenin Batı için geçmiş dönemlerde petrol konusunda olduğu gibi Batı'nın rekabetle daha fazla sömürebildiği bir durum olmaktan çıkarıp bölge bir bütün olarak birlikte hareket edebilirse gaz konusunda ve bir gaz OPEC'i benzeri bir şey kurabilirlerse bu noktada herkes kazanmış olur. Kolektif bir kazanç elde edilir. Bunun yolunu aramak, bunun siyasetlerini inşa etmeye çalışmak önemli. Bu iyi eline alabilirse Türkiye'nin Kıbrıs sorunundan başlayarak pek çok sorunun da çözümüne gidecek kapıları açacaktır. Evet, gaz konusu ne kadar ilginizi çekti bilmiyorum. Enerji-politik güç mücadelesi çok çok önemli. Dediğim gibi devletler arası ilişkileri anlayabilmek, işte paranın aktığı yöne bakarak tayin etmek, analiz etmek, çözümlemek olası. O para aynı zamanda işte petrol boru hattıdır, aynı zamanda gaz boru hattıdır. Dolayısıyla o bakımdan biraz sıkıcı konularda da olsa altını çizmek, incelemek önemliydi. Bugünlük bu kadar diyelim. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.